Merhaba arkadaşlar. Bu akşam Sevde Güneş ve oyuncakları bir ders işliyor. Dersi anlatan
Bahçeye gidiyoruz.
Baykuş Kız.
Ben derse gidiyoruz.
Dinleyenler kim? Oo, kimdi o? O hepsi yıkıldı.
Ya acıyor.
Uğur Böceği kız var.
Hepsi düştü.
Şirin Baba hepsini düşürdü.
<laughs> Evet, Şirin Baba düştü.
Uğur Böceği kız.
Ya bir de bu kendi...
Kedi çocuk. Kedi çocuk da düşüyor.
Hayır, kendisi düşüyor. <laughs> Zaten
Kertenkele çocuk var. Kedi çocuk var.
düşmedi o. Bu da düşmüyor.
Onlar kertenkele. Evet, Baykuş Kız ders anlatacak. Kedileri var.
Ay.
Aa,
Sinirli bunlar, sinirli.
sinirli mi?
Evet. Bu sinirli değil için. Bugün.
Hep düşüyorlar ya. Bir ders dinleyemeyecekler.
Evet.
Çok yaramazlar.
Ay.
Anam yine düştüler.
Ay, ay.
Arkadaşlar, Sevde Güneş bu çocukları kaldırabilecek mi? Bakalım.
Kaldırıyorum. Bu deniz kızı, bu denizde yaşıyor.
Evet, deniz kızları denizde yaşıyor.
Denizde yaşıyor şu an. Yengeçler de olmalı.
Yengeçler de olmalı. Evet, kaldırmaya çalışıyor. Düşecek mi sizce? Evet, düşmedi. Kim? Uğur Böceği'yle şey de yerde. O çok zor duruyor.
Bu
Aha, kral düştü.
kral. Bu da denizde yaşıyor.
Tamam, o da sen dursun. Şirin Baba.
Şimdi babayı da kaldıracağım işte.
Aha, kral yine düştü.
<laughs> Yaramazlar.
Yaramazlar ya.
Bir durdu.
Aha, durdu.
<laughs> Hayır, bu da işte oluyor.
<laughs> Duramadı. Bak, Şirin Baba yine düştü, herkesi düşürdü.
<laughs>
Bak Şirin Baba bir dur. Bak Şirin Baba bir dur. Şirin Baba dursana ya. Ha, durdu en sonunda. Bak sen düşürdün.
Hayır, kendisi düşürdü. Hayır, hep düşürdü.
Şirin Baba dursana ya.
<laughs>
Dur dur. Hadi hepsini diz bir daha bakalım.
Şirin parka gitti.
Bak. Kral durdu. Kertenkele duracak mı? O da durdu. Diğer kertenkele de durdu. Ama şurada köpüş var bir tane.
Ne yapacaksın?
Bak köpüşü yaparken Sevde Güneş bir şey düşürecek mi?
Şöyle.
Çok izliyoruz. Köpüş düştü. Tamam hadi. Şimdi evet. Ders anlatmaya başlasın.
Hayır, biliyorum.
Kim anlatacak dersi?
Baykuş kız.
Baykuş kız nerede?
Yatıyor, yatıyor.
Yatıyor mu?
Evet.
Dersten önce uyuyor mu baykuş kız?
Evet, dersten önce uyuyor çünkü
Anam düştü.
sen kedi görecekti.
Kedi çocuk sen düşürdün. Anam kedi çocuk sen düşürüyorsun. Uğur böceği kızı.
Ya da kendisi düştü.
Evet durdular. Deniz kızı
Deniz kızı uyuyor hala.
hala uyuyor mu?
Evet. Derse girmek istemiyor.
Derse girmek istemiyor.
Evet. Burada yaşamak istiyor.
Allah Allah. Orada şey de var, yengeci de var deniz kızının.
Var çünkü arkadaşı o. Dersten önce çişe çıksın diye şapka getirdim.
Tamam.
Lup. Merhaba okul arkadaşları. Öğretmeniniz be. Öğretmeniniz benim. Hey! Evet, sen öğretmenimizsin. Hey, ben de öğretmeniyim.
Ama kimi istiyorlar öğretmeni olarak?
Baykuş kızı.
Baykuş kızı.
Evet.
Tamam, baykuş kız anlatsın. Ne anlatsın onlara?
O yazarı anlatsın. Yazardan geçtiğini.
Lazerden geçtiğini anlatsın.
Evet.
Tamam anlatsın bakalım.
Wow.
Öyle mi geçmiş?
Evet. Ters
Ters taklayla.
Evet. Öğretmenine düşüyor. Bunlar düşecek ya. Kendisi düşüyor. Ve kendi annene kırma diyecektim ben. Bak bu düşünce.
Aa, kertenkeleyi düşürdü. Kertenkele de hepsini düşürdü.
Ha desene.
Kertenkele, seni gidi seni.
Hayır, bunun hepsini diyecektim.
Bak, hepiniz akıllı olun, düşmeyin. Dersi çabuk dinleyin. Dersi kaynatıyorsunuz.
Onlar hepsi düşücü. Çamur oldu.
Çamura düşüyorlar.
Düştü sonunda.
Kirlendik. Yap yap. Kirlendik. Lıp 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 lıp. Kirlenelim hadi. Çocuklar.
Çabuk çamurdan çıkın.
Çamurdan yıkanacaksınız. Yıkanın, yıkanın, yıkanın. Yıkanın, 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 yıkanın. Yıkanın, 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 yıkanın.
Arkadaşlar görüşürüz. Bu akşam Sevde Güneş bu oyuncakları yıkamaya götürecek. Baykuş Kız çünkü oyuncaklara çok kızdı. Derste yaramazlık yaptıkları için, değil mi?
Evet.
Hadi görüşürüz.
Hayır, devam ediyor hala.
Kapatalım.
Hayır, devam ediyor.
Sevde Güneş sizle devam etmek istiyor.
Bakayım. Ha, bitmedi mi?
Bitmedi.
Ha. Sen yanlışlıkla mı görüşürüz dedin?
Evet.
Yıkanın ve de gıcıklar. Çok ayıp öyle bir şey. Çamurda eğlenmek ne? Pislendiniz, pislendiniz. Ya oğlum sen ne yaptın? Sen ne yaptın Zeyget? Sen ne yaptın kral? Sen ne yaptın Reşit? Sen ne yaptın polis? Sen ne yaptın nene? Sen ne yaptın dede? Sen ne yaptın dede? Sen ne yaptın kral? Sen ne yaptın çocuklar? Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Sen ne yaptın? Sen ne yaptın?
Baykuş Kız ona kızarken bu akşamlık bu kadar yeter. Tekrar görüşürüz.
Belki.
Videomuzu beğenin ve takip etmeyi unutmayın.
Hayır.